Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. Arkadaşlar tabii ki birinci kanalım da var Kahve Faslı. Oraya da farklı videolar paylaşıyorum. İzlemenizi tavsiye ederim. Aslında bireysel danışmanlık da veriyorum. 0538 292 92 75'ten WhatsApp'tan benimle iletişim kurmak isteyen gönül dostlarım kurabilirsiniz. Şöyle bir bakalım. Yay burcu. Tabii ki 24-30 Kasım haftası bir bakalım. Yay burcuna neler çıkacak falında. Evet. Gözyaşı mı var? Nedir? Bak bakalım bir bakalım. <clears throat> Arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum Yay burcu. Bu konuyla ilgili aslında diyorsun yani böyle gökyüzüne bakıyorsun ve yıldızlara dilekler diliyorsun veya dualar ediyorsun olabilirsin. Uzun zamandır bir köprü geçtin, uzak bir yere gittin olabilir ve şimdi geldim gerçekten ellerini açıp bir tevekkülde, şükürde kaldığın bir süreçtesin. Ama gel gelelim burada ya çok masrafın olduğu ya da burada çok belki de hiç beklemediğin bir yani daha önceden istemiştim bu dileğin olmasını ama şimdi belki artık istemiyor olabilirsin. Bu konuyla ilgili biraz huzursuzluğun var gözüküyor. Gelecek haneye gelecek haberlerin aslında aydınlık haberlerin varken böyle yıldızın da parlayacağı bir süreçtesin ama gel gelelim burada yıldızlara bakıyorsun böyle gökyüzüyle yani biriyle konuşuyorsun. Burada bir köpek çıkmış ve burada da bir köpek var arkadaşlar ve burada da bir inek var. Biliyorsunuz Hristiyanlar nedir? Hindistan'da inekler kutsaldır. Ve burada bakın iki tane köpek dost, böyle birileri dost, arkadaş, köy, ondan sonra birileri seninle iletişim kurmaya çalışabilir. Bir dost, iki dost, bir değilken bir ararken iki tane dost edinebilirsin. Burada bir şeyler de kutsal olarak yani bunlar artık hani gerçek dost mu değil mi? Aslında gerçek dostlar edinebilirsin de gözüküyor. Evet, baktığımda iş hayatında veya çalışıyorsun, aile hayatın, iş hayatın her neyse buradaki durum. Aslında bununla da güzel gelişmelerin olduğunu düşünüyorum. Buradaki durum evet işimi seviyorum. Buradaki insanlarla iyi anlaşmaya çalışıyorum. Anlaşıyorum da. Onlarla bir bağ kurdum. Dostluklarımız var. Güzel samimiyetlerimiz var. Yani artık hani o samimiyetlere dayanarak birbirimize bir güven aşılıyoruz. Güven duygusu var dediğim bir süreçte. Yani çok anılarımız var dediğin. Ve bu iş yerinde çok anılarımız var veya bu kişilerle çok anılarım var. İşte efendim dediğin, dediğin, dediğin. Bunun üstüne katlanabilir gibi gibi bir durumların olduğu ve burayı yani ben buradan çıkarsam veya bunun insanlar çıkarsa ben bunları çok özlerim. İşte aşırı derecede şudur budur. Bir bağ kurduğun durum. Bir bağ kurmuşum. Bir aile gibi, bir ne bileyim kök gibi, bir böyle çok değerli hissettirmek, hissetmek gibi bir durum var burada.
Evet, burada bazen de böyle oturuyorsun, bir ağaç mı, bir deniz kenarı mı, orada böyle oturuyorsun, böyle bakıyorsun, kumsala bakıyorsun, orada sevgililere bakıyorsun, başkalarına bakıyorsun, el ele gezenlere bakıyorsun, ne bileyim böyle el ele tutuşanlara bakıyorsun, bakıyorsun, bakıyorsun diyelim. Ya diyorsun Allah'ım diyorsun, bunlar ne kadar böyle çevremdeki insanlar nasıl bu kadar mutlu? Ya nasıl bu kadar güzel ilişki kurabiliyorlar? Güzel iş hayatları belki doğru dürüst güzel gidiyor. Bilmem ilişkileri düz güzel gidiyor. Nasıl böyle kol kolalar belki hani el eleler ya benim de bir omuzuma elini uzat dokunan bilmem efendim bir böyle ne bileyim elimi tutan veya her ne konuydaysa. Buraya baktıkça böyle hüzünlendiğin, ben niye böyle olamadım, olamıyorum ve olamadım dediğin bir durum içine evriliyor olabilirsin. Bu konuyla ilgili kendini çok yalnız hissediyor olabilirsin. Ben niye bu kadar mutlu olamıyorum veya ben niye bu kadar seçimlerimde yanlış seçimler yapıyorum gibi veya niye ben bu kadar yanlış kararlar veriyorum diye bildiğin bir durum olabilir. Özellikle belki iş çevren, arkadaş çevren, belki kendi hayatınla ilgili bile olabilir o kadar mutluyken bile. Evet, baktığımda özellikle ya da komşular her neyse buradaki durum senin için. Evet, şöyle bir baktığımda ya diyorsun benim hayatıma kesinlikle hiç böyle dokunacak, hiç böyle içime yara, içimi ferahlatacak, böyle içime ilaç gibi gelecek kimse olmayacak mı? Burada o kadar şeyler havada uçuyor ki böyle gözünün önünde o kadar sis perdesi var ki bazı şeyler çok sisli ve göremiyorsun. Gözünde ya da birçok şeyi göremediğin için çok fazla büyüyor. Büyüdüğü için yanılgın çok fazla oluyor bu konularla ilgili. Aslında gözünün önündekini bile göremiyor olabilirsin bazen. Bu konuyla ilgili bir kadınla gelecek bir yardım, bir şifalanma durumun olabilir. Bu sis perdelerini gözünün önünden alacakmış gibi gözüküyor. Bir şifalanacağın gözüküyor bu konuyla ilgili. Evet, yine burada baktığımda diyorsun, Allah'ım diyorsun, çok şükür bunları da atlattım. Acaba daha geride neler olur, neler biter ama her ne olursa olsun ben artık bu konuyla ilgili her şey boşmuş. Sadece burada aslında gerçek olan ne kadar sağlıklıysan, ne kadar dinçsen, kendine hayrın varsa herkese hayrın var. Kendine hayrı olmayanın zaten başkasına hayrı da olamaz. Evet, bu konuyla ilgili Çok laflar da olurken, çok fazla dedikodular veya konuşmalar olurken, birileri sana gelirken birileri sana gelmeyebilir. Evet, hayatından gerçekten bu konuda ben de ne olur şöyle hayatımdan biraz keyif alayım veya düşünmeden şöyle rahat bir şekilde yaşayayım diyecek miyim diye düşündüğüm bir süreç olabilir ama biraz keyif aldığın zaman arkasından bir hüzünle karşılaşıyorsun. Biraz moralin yerine geldiği zaman bir kahkaha atıyorsun, bin tane mücadeleyle uğraşıyorsun. Yani ben de artık bana herhalde gülmek iyi gelmiyor ya da neşeli <laughs> olmak iyi gelmiyor. Ya da işte neden neden diyebilirsin. Yine buna sayabilirsin. Tekrardan kalkıyorum. Biraz mutlu oluyorum. Arkasından bir sürü mücadeleyle karşı karşıya kalıyorum. Sorumluluklarım o kadar, kendi yüküm o kadar, işte üstlendiğim yüküm o kadar, o kadar, o kadar. Bu süreçte biraz daha arttırdığın, biraz daha olayları belki de gözünde çok büyüttüğün ve bu büyüttüğün olayların da gerçekten içinde biraz boğulduğun bir süreçten geçiyor olabilirsin diyebilirim. Evet, parasal hayatında diyorsun ya çalışıyorum, aslında çalışıyorum. Çalıştığım anda da tabii ki çalışıyorum, kazanıyorum. Ama öyle yerlere gidiyor ki para, öyle yerlere gidiyor ki para. Yani hani şaşırıyorsun yani. Belki el iş yapıyorsun, belki gerçekten çalışıyorsun. Bak gerçekten çok çalışıyorsun ve para da kazanıyorsun. Çalışan insan sonuçta para da kazanıyor. Para da kazanıyorsun ama öyle farklı yerlere gidiyor ki yani böyle havada para uçuyor gibi bir durum var. Yani havadan para kazananlar gibi havada paralar gidiyor yani havadan gidiyor. Harbiye gidiyor gibi mi derler artık, nasıl söylenir? Yani hiç yoktan gidiyor yani boş mu derler. Hani gidiyor yani. İşe mi girmek istiyorsunuz? Moraliniz mi bozuk? Dinleniyorum, dinleniyorum, bakıyorum, bakıyorum gökyüzüne ne oluyor? Hayatımda gerçekten yorgunum. Bakın hastasınız da belki biraz beden yorgunluğu da var. Bakın başınızı zor kaldırıyorsunuz, bedeninizi kaldıramıyor olabilirsiniz. Yani böyle için evet içiniz biraz burada gerçekten endişeli veya biraz içinize çökmüş bir şeyler. Yani bir dert ettiğiniz, tasalandığınız bir durum mu var? Artık her neyse bir açılsın, ferahlasın. Ben de artık yolumu bileyim. Biraz gözyaşı döktüm yeteri kadar, yeter artık. Güzel kapılar bana da açılsın. Ben de ilerlemek istiyorum. Sıkıntı sıkıntı nereye kadar? Gözlerim dolu dolu oluyor. Ama acım da bana, tatlım da bana. Ben yoluma bakmak, önüme bakmak istiyorum diyorsunuz bu konuyla ilgili evet güzel de bir haber alacağınız da gözüküyor. Yani haberiniz de var ama gel gelelim baktığımda Tünelin başı da gözüküyor. Yani burada bir tünel var. Bir tünelden geçiyorsunuz. Sonu da gözüküyor. Işık var. Evet, bir şeyler var. Bir şeyler gözüküyor. Bir aydınlığa çıkma gözüküyor. Bir feraha çıkmaya doğru gidiyorsunuz. İşinizde çok çalışkansınız. Gerçekten yaptığınız işte çok uyumlusunuz. İnsanlarla güzel anlaşmaya gidiyorsunuz. Yani ve yaptığınız işte insanlar sizi takdir ediyor veya beğeniyor olabilir bu dönemde söyleyeyim. Sadece biraz daha kendinizi yapmak istediklerinize odaklanırsanız bu üzerinizdeki bütün her şeyi çok rahat bir şekilde atlatıyorsunuz. Yani burada denge arayışı içindesiniz. Hem maddi hem manevi, ondan sonra bir denge arayışı içindesiniz yani. Evet. Yani birini dengeliyorsunuz, diğer tarafı gidiyor. Diğer tarafı dengeliyorsunuz, öbür taraf gidiyor. Yani burada bir türlü birini ya tutturamıyorsunuz. Yani aynı anda hepsi bir anda olmuyor. Anlatabildim mi bilemedim. İş hayatınızla ilgili. İş hayatınızla ilgili bir karar aşamasında olduğunuz ve bu konuyla ilgili özellikle yıldızınız parlak, yaptığınız işe hayranlıkla yapıyorsunuz. Yani değer vererek yapıyorsunuz. İsteyerek, enerjinizi katarak, o isteğinizi katarak yapıyorsunuz ama yine burada bir kafa karışıklığı var. Ya istediğiniz hayalinize kavuşamıyorsunuz ya da burada bir sürü seçenekler içinde boğuluyorsunuz. Doğru seçim yapamıyor olabilirsiniz. Bu da size istediğiniz hayalinize götürmüyor ve sonunda yine üzülen kişi oluyorsunuz. O yüzden biraz yaptığınız seçimlere, verdiğiniz kararlara biraz daha dikkat etmekte fayda var. Belki aldığınız kararlar doğru, doğru ama seçenekler içinde veya istekleriniz içinde, hayalleriniz içinde karışıklık var. Hepsini birden olması mümkün değil. Biraz bu konularla ilgili planlı ve özellikle öncelikleriniz neler onlara belirleyebilirseniz bu konuyla ilgili bir huzura belki de ereceksiniz. Anlatabildim mi? Bu kafa karışıklığından kurtulacaksınız. Ve böylelikle de akşamları rahat uyuyacaksınız. Başınızı yastığınıza rahat koyacaksınız. Çok fazla düşünmeyeceksiniz. Evet, keşke baştan geçmişte çok fazla tutaydım veya işte şöyle olsaydı, böyle olsaydı demeyeceksiniz. Rahat başlarınızı yastığa koyacaksınız veya bu ödemeyi nasıl yapayım veya şuradan para gelecek mi, ödeyecek miyim gibi düşünceniz olmasın.
Biraz dikkat etmeniz lazım. Nereye daha çok gidiyor? Neye daha çok harcıyorsunuz? Ha, gerçekten huzurlu şeylere mi harcanıyor? Biraz buna bakın. Evet. Aşk hayatınızla ilgili baktığımda evet. Size doğru gelecek bir kişinin olduğu gözüküyor. Yakın bir zamanda size doğru gelecek. Bekarsanız bir kişi var. Hatta ya önce bir mesajı, bir haberi gelebilir. Size bir haber gönderebilir. Kendisi daha sonra gelebilir. Ya da çok yakında bir insan hayatınıza girmek istiyor. Ama bu konuyla ilgili, bu gelecek kişiyle ilgili diyorsunuz. Acaba ne niyetle benim hayatıma girmek istiyor? Bu kişi acaba güvenebilir miyim, güvenemez miyim? Bir güvensizlik mi var artık hayatınızda kendinizle ilgili, bu konuyla ilgili? Aslında burada eğer bu kişiye güvenebilirseniz bu konuyla ilgili belki de onun bütün sırlarını size dökebilir, söyleyebilir. Bir arkadaş, bir dost da olabilir bu kişi. Bir sevgili de olabilir. Ya da bu insan bakın kitap kartıyla direkt evlilik amacıyla geliyor olabilir bekarsanız. Evliyseniz de gerçekten bu insan aslında size anlatmak istiyor, bir şeyler dökmek istiyor. Ondan sonra ama bu kişiyi biraz ona yakınlık belki göstererek bütün her şeyi size anlatmasına vesile olabilirsiniz. Sizden hiçbir şey saklamadan, gizlemeden her şeyi söylemesine yardımcı olabilirsiniz. Sağlık konusunda bakalım sizler için ne söylüyor şifa kartları. Arkadaşlar kurbağa çıktı. Burada bir nedir? Bir arınmanıza ihtiyaç var. Arınmanız, temizlenmeniz ihtiyaç var. Kurbağa genellikle biliyorsunuz ki böyle medyumlar hani büyü için kullanırmış. O evde kötü enerjileri göndermek için kullanırmış. Yani buradaki durum. Yani sizin bir arınmaya, temizlenmeye ihtiyacınız var. Nazara gelmiş olabilirsiniz, negatif enerjilere gelmiş olabilirsiniz. Kötü enerjiler üzerinizde olabilir. Gittiğiniz yerde çok fazla üzerinize negatif enerji toplamış olabilirsiniz. Bu konuyla ilgili bir arınmak, bir temizlenmeye ihtiyacınız var. Bu durumda biraz sizin sağlığınızı etkiliyor olabilir. Evet, antilop burada diyor ki sizin eylem. Artık bir şekilde neyle eyleme geçmek istiyorsun? Yani erteliyorsan sağlığınla mı bir sorunun var? Biraz burada düşünceli misin, dalgın mısın? Ne bileyim biraz daha kafana taktığın bir şeyler mi var? Boş boş mu bakıyorsun? Her konu neyse ve bu konuyla ilgili bir arınma, bir temizlik yapmam mı gerekiyor? Bununla ilgili bekleme artık diyor ve eyleme geç diyor.
Evet, örümcek de burada diyor ki ağ örmek yani nedir? Buradaki durum arkadaşlar, bakın örümcek sonsuzluk işaretini de gösterebilir. 4 bacak burada, 4 bacak, 8 bacak var bu örümceğin. Burası 0, burası 8. Sonsuzluk işaretini de gösterebilir. Ağ örmek nedir? Örümcek ağı örerek burada kendi o ağa düşecek yiyeceğini bekler. Ve siz de burada artık dağılmış bir hayatınızı toparlamaya mı çalışıyorsunuz? Sağlığınızla ilgili o işi halledeyim daha sonra giderim, bu işi halledeyim daha sonra giderim, şurayı toplayayım, burayı toplayayım derken kendinizi mi unutuyorsunuz? Yani şununla uğraşayım, bununla uğraşayım, ay şuna giderken şunu da hallederim mi diyorsunuz? Bu konuyla böyle yapıyorsanız yanlış yapıyorsunuz demektir. Yani bu konuyla evet biraz olayları, durumları bir gözleyeyim, izleyeyim, bakayım daha sonra yaparım diyorsanız o da tabii ki sizin bileceğiniz bir şey. Ama ilk ortanızdaki kart burada eyleme geç diyor. Yani ne olursa olsun bir harekete, bir eyleme geçmen gerekiyor eğer. Çünkü burada kurbağa kartı arınmaya, temizlenmeye ihtiyacım var. Bir psikoloji olarak sorunlar yaşıyor olabilirsin. Depresyonda olabilirsin. Burada ondan sonra efendim her konu her ne olmuşsa biraz dağılmış olabilirsin. Ne yapacağını bilmiyor olabilirsin. Bu konularla ilgili boş boş böyle düşüneceğine, bakacağına bir an evvel eyleme geçmeni söylüyor buradaki antilop. Evet arkadaşlar, eğer böyle sorunlarınız varsa, yoksa da tamam, kendi kendinize ne yapıyorsanız meditasyonunuzu, zikrinizi, duanızı esirgememeniz de bu dönemde size çok iyi gelecek. Bir an evvel kendinizi toplamanız ve artık önünüze bakmanız, plan kurarak da sağlık da olsa ne yiyebilirim, ne içebilirim, bana ne iyi geliyor, şununla şunu yemeyeyim, bununla bunu yemeyeyim. Biraz daha dikkatli olursanız da burada örümcekte bu da şifayı size getireceğini gösterir. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın.